Esre, harfin altına yazılan yatık bir çizgidir. Şu harf olarak düşün şu çizgiyi. Onun altındaki bu eğik çizgiyi biz esre diyoruz. Şu harflerin altındaki çizgiler, eğik çizgiler esredir. Bu işarete Arapçada kesra denir. Esre, ince harflerin i sesiyle kalın harflerin i, i arası bir sesle okunmasını sağlar. Şimdi okunuşuna geçelim. Renklendirilmiş harfler var. O harfler kalın harflerdir. Onları dinlerken dikkatli dinleyin. I, Z, F, B, S, I, T, Ş, K, F, S, L, C, D, M, H, T, N, H, Z, V, D, I, H, Z, G, Y, R. Şimdi kelime okunuşlarına bakacağız. Şu ilk koyu olan kısımdaki harfler ayrı olarak yazılmış. Açık olan alandaki harfler birleştirerek yazılmış harfler. K, R, M, H, Z, N, S, M, N, Kerime, Hazine, Semine, B, Ş, R, K, B, L, B, R, H, Beşira, Kabile, Beriha, Ga, Li, Ga, Ş, R, B, F, H, M, Galika, Şeribe, Fehime, Ve, Li, M, L, I, K, V, S, A, Velime, Le'ika, Vesi'a, Ş, H, D, R, K, B, E, M, N, Şehide, Rakibe, Emine. Dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olun.